Sa bu
Hayır. Selamun aleyküm.
Da
Aleyküm selam de. Ay pardon, selamun aleyküm de.
ya.
Tamam. Ee, dükkana girelim. Dur, gelmiş mi bu? Yoksa birkaç saat daha mı var? on dakika kalmış. Oha dur bir. Dur lan. Şurası çok güzelmiş. İlk gün aldığımız. Bunu kullanırım o şeytan yerine. Dur bu neymiş? Oha şeytandan da. Ha bir de şeytan rozeti var ya bende. Ondan neymiş? Aşamamız elmas olmuştu ben. Arda da dört zafer yaptım. Çok büyük başarı. Yani cidden büyük başarı ya. Elmasta bir de. Dur bir ya. Biz şimdi hangi? Dur rastgele bir karaktere girelim.
O to the L to the L I E. Haters hate, skaters skate. Family. Haters hate, skaters skate.
Bak böyle toksik rozetler aldım. Nereden buldun dersiniz. Boş ver lan, biz toksik değiliz ya. Neyse belli şimdi kupa kasacağız. Belli'ye on beş kademe yapmaya çalışıyoruz. Sen beni tutuyor mu?
Dede bu.
Tutmuyor. Puh.
Dede bu.
Ha, bu arada bu kardeşim bilenler vardır.
Dede.
E dede, e dede Dynamite.
Dede.
Hayır senin deden değil. O.
Dede baba editi.
Lan, lan geliyor.
Mamida.
Eyvah geberdim.
Ni baba baba editi.
Lan Mendin ölçüsünü öldü adam. Ya Frank.
Ni.
Bak sakın sus, tamam mı?
Baca buldu.
Evet.
Aca buldu.
E bak çalda.
Aca buldu.
Ay şu Mendin, Mendin ultisi dolacak ya. An Abi ben ölmeseydim aslında.
Aca buldu bu.
Kurtarabilirim çünkü ben keskin nişancıyım ya. Yenilmem gerek.
Mom never misses.
Lan Allah belanı versin.
Aha. Ee, sıçmadım sen Hank. Hank şimdi sıçtı. Gelsin bir. Ortaya geçeyim diyeceğim. Eyvah. Çok sıkıntı oldu. Lan gazlar olduğunu ben ne yapacağım?
Oldu.
Dur hemen şöyle öldürmeye çalış. Lan bu. Allah belanı.
Aa, çevirdim.
Lan geberdim ya. Tamam al ye. Lan niye kaçırdım? Hayır. Yenildik.
Değil.
Lan otoks rozet bastı. Neyse düşük kupa varmış, iyi o zaman. Neyse altın da kazanacağız. Belle'nin ustalığını arttırmaya az kaldı.
Bumam, bumam ne? Bak dede.
E, dede kızdı.
Dede dede.
Hmm. Evet.
Nene. Nene.
E, Dynamike oynamıyor muydu?
Nene.
Dynamike oynamıyor muydu?
Then we loot. Oh, come on, let me show you how it's done. Haha. Hashtag I'm so gonna win everything.
Bak karşı tarafta da.
Bak dede.
Lan Emz geberdi gitti. Tam bizde Amber var en azından.
You got roasted. You messed with the wrong mom.
Lan!
Ama
Of, iki tane mende olması çok sıkıntı.
You got roasted. Gold Arm Gang.
Ya of.
Dede.
Şimdi ben de ulti basacak. Kaç.
Geç.
Ben de ulti basacak şimdi Amber. Kaç da kaç. Mandy devre dışı. Mandy. İnşallah devre dışı diyeceğim. Ultisi de var. Sıkıntı biraz. Of. Neyse bari biraz motivasyon olsun.
Take a chill pill. Show some respect.
Om. Lan. Hayır. Ha evet.
Haha. You got roasted.
Tamam hadi bunu da kazanalım. Beraber bunu kazanmamız gerek. Yoksa kazanmazsak sıkıntı biraz.
I'm so gonna win
Abi daddy.
Lan herkes atlıyor.
Men, men de geberme. Emz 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 emz. Lan lan. Hadi ya. Oh tamam. Belle'nin şu özelliğini çok seviyorum. Bir elektro topu fırlatmasını. Düşmandan düşmana. Tamam gel. Gel El Primo gel. Çok yaklaşma Amber. Amber çok yaklaşma. Aha kazandık. Alırsın.
Daddy.
Toksik bir pin değildir inşallah. Toksik pin değilse kullanmam yani. Toksik ise kullanır, kullanmam. Yani toksik ise kullanmam. Değil mi?
Aha.
Aha. Bu arada kardeşim ben çağırmıyorum. Bilerek geliyor. Telefon aldığım zaman. Bak yine keskin nişancı var. Bu sefer daha da sıkıntı birisi var ama bizde efsane var. Ho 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 ağlasınlar.
Daddy.
Görülüyorum az. İki tane keskin nişancı varmış pardon da. Biz
Uta.
ya bizde de iki tane keskin nişancı var. Meeple da keskin nişancı herhalde. Ya da yüksek hasarcı bilmiyorum. Lan bizde yok. Üç, üç keskin nişancı var. Her şey farkına varıyor. Lan. Aha Meeple eyvallah. Abicim toksik olmayın. Ben like basacaktım da yanlışlıkla bunu bastım. Lan ben niye öldüm? Like bastım. Şükür.
Bitti. Bitti. Bitti.
Aa bak ustalık rütbesi yükseldi. Yuppi ustalık rütbesi yükseldi. Tamam. Eşya almayacağım. Şeye. Alan kontrol. Zaman yolcusu alsam. Bir hangisi? Zaman yolcusu mu kaçış yok mu?
Ee, bu.
Kaçış yok tamam. Kaçış yok aksesuarını aldık.
Aa!
I'm shoulder to the holder.
Lan. Bak tam da klas. Lan hayır. Geber.
Stop whining.
üç yüz elli altı can. Abi bir mermi gelse geberiyordum. Yani iki ya da yani.
Time to collect. Show some respect. You miss being over.
Oha. Ama şey bir daha oynayacağım niye derseniz şey. Yani yenilirsek ne yapacağım? Direkt on dört kademeye düşecek ondan. Bunu kazanma çalışacağım o üçlü üç tam. İyi oyun. Sonra bizimkiler iyi oynuyoruz da yani karşı kötü kişiler çıkmaz inşallah. Ya da riske atmasaydım ya. Tamam belki kazanırız. Ama Gray var. Ama biz daha iyiyiz yani aşamalı olarak.
Gotta secure the bag.
Lan. Gray. Aa Gray gebertti.
Kid. This is for you. Ha! Just kidding.
Tek Stu kaldı. Stu da gebertti coştum. Nereye sıkıyorum belli değil. Lan. Dost değilim diye bana aşık. Oy Dynamike çok iyiydi. Tebrik edeceğim onu cidden.
Where there's a will, there's a will. Oh, come on, let me show you how it's done.
Ne diyor? Ne diyor? Yeni görevler ne zaman gelecek? Bir saat var. Ben bir saat sonra çok sevindim kursa gideceğim. Dur. Tamam belli de on beş kademe. Rahatız.
Şimdi şey yapmak istiyorum. Aşamalı oynamayacağım. Yenilirim diye korkuyorum. Başka bir ara oynayacağım. Bir bir yirmi kademe yapacağım. Çok zor bir şey ama neyse boşver.
B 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 B.
Kulağımı çekme artık. Artık kulağımı çekme.
No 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 no.
Kulağımı çekme. Uf, çok sıkıntı bir yere çıktı. Ben ama şeyim ya. Bende ne eşyası vardı? Eşya yok diye doğru. Eyvah. Oğlum Hank çok vuruyor ya. Tam bir balını bir sinema. Squeak var en azından biz.
Abi. Benim zaten.
Lan vitamin artıcı. Hayır ölme ölme ölme. Ölme sakın ölme. Ölecekti yani. Toksik olmayın. Cidden toksik olmayın. Basma basma hayır. Hayır o şimdi basılacak bir şey değil. Tamam bas. Lan lan. En azından tamam güzel yerde bastın Berra aferin. Dur Berra dur. Tamam dur. Ya hayır şimdi değil. Tamam gel gelin gelin. Gel gel. Gel gel gel. Hayır Berra bak sakın yapma şu an çok kritik bir andayım. Tamam bak bas dediğim zaman basacaksın tamam mı? Şimdi değil.
Abi ben bastım. Ucu ben bastım. Ay ucu ben bastım. Ucu ben.
Oha tamam çok iyi.
Ucu bastım. Ucu ben.
Tamam bak şimdi basmayacaksın.
Bastım.
Tamam bas bas. Bırak. Eyvallah. Tam bastın ya. Geberme. Hayır. Ben gebertim. Tamam sekiz bir gitti.
Hayır. Eyvallah. Lan eyvah diyeceğim. Eyvallah diyorum neyse. Eksi iki gitti. Neyse durun ben bir şey yap. Geldim. Neyse ben başka bir şey oynasam. Neyse.
Mister Bat wants to play.
Lan hayır hayır hayır. hayır.
Batı batı. Batı.
Meeple.
Batı. Evet, batı.
Tamam şimdi değil.
Evet.
Şimdi bak değil. Bak bir daha basarım basacağım dersen senin yanına atarım. Bak İsa şimdi değil. Bak şimdi değil. Canım az olunca. Tamam şimdi, şimdi ben bastım yanlışlıkla, özür dilerim.
Ne?
Eyvah. Yeniliyoruz Berra, ne yapacağız?
Ne?
Tamam bak sonra sen basacaksın söz.
Ne?
Bak az kaldı. Bak.
Batı.
Ya özür dilerim yanlışlıkla bastım. Bas.
Batı. Batı. Hadi bye.
Ya.
Hadi bye.
Tamam.
Hadi bye.
Bak senin yanından atarım. Yenildik. Dur dükkan ücretsiz bir şey gelmiş, ne gelmiş acaba? Ha bu da geldi oraya. Yine spreyler falan gelmiş. Dükkana baktım öyle. İşimiz daha da zorlaşıyor. yirmi kat. on beşinci kademe.
Somebody order a knuckle sandwich? You made a big mistake. I love you, Mister Bat. Chew on this.
Lan hayır hayır tamam tamam.
Here I go.
Hadi. Var bir balon şey bana ters.
Love you, Mister Bat.
Neydi onun ismi? Sakız. Bari Poco'yu tebrik edeceğim, sürekli beni iyileştiriyor. Tam bas. Boşa gitti şeyimiz.
Oh my gosh.
Ben şey yapacaktım, ölecektim Max.
Tough as nails, hard as a rock. Mister Bat wants to play.
Bu arada ben Cin'le değiştirmiştim Max'i. Çünkü Max'i yani kullanmam diye düşünüyorum.
Hello.
Hayır.
Bye bye bye.
Sen de sıra değil daha. Ben nasıl öyle ses çıkardım ki? Oğlum, biraz utandım o sesten, neyse.
Bye. Bye.
Hmm, dur. Biz temizlik görevi oynuyoruz. Ay. Bari bir kardeşe sahip olmak zor bir şey ama güzel bir şey. Nasıl konuşuyorum ben ya? Sesimi ben niye bir ses efekti koydum? Yani efekti koymadım da. Sen, sen editleme üşeniyorum video. Yanlışlıkla bastım. Yani cidden yanlışlıkla bastım. Hayır. Ha, ölme ölme ölme. Ölmeyeceğim. Lan lan. Gel atla atla.
Hayır. İyi ki ayrıldı. Yani ondan yani karakter az değil ki. Ya bir şey demiyorlar. Ya bu arada bu Arif benim bir arkadaşım ya FNAF dedik. FNAF dedik yani güzel hesabı var. Ne zaman kurulmuş? iki bin yirmi iki. İyi gene. Aslında onun aslında şey onun bir tane hesabı vardı. Onun bir şeyini anlatayım size. Aslında Arif şey ya bir şey bir şey demişti bana, çok şaşırdım. Luna sezonmuş tamam, ben de Luna sezonuna başladım. Onu sonra anlatırım. Ee, ne öyleymiş, Luna sezonuymuş. Lu çıkmış bak kutudan. Aslında ben Luna sezonuna başladım oyuna. Ee, tabii iki bin yirmi birde bıraktım oyunu. Nedeni boş verin. A- açıkladıysam da yani anlatayım yani. Brawl Pass aldım, hevesim kaçtı, oyunu sildim. Çünkü Brawl Pass almak için bayağı bir şey yapıyordum. Öyle. Anladınız siz. Ya da bir şey eksik anladım ama boş verin. Konuşamıyorum. Bilmiyorum.
Dada.
Dedeyi oynamayacağız. Lan ben niye bastım? Bak şimdi basmam gerekiyordu işte. Lan orada şey mi vardı Allah belanı.
Lan bir gebertemedik. Rengi on bir seviye. Ama Hank ondan daha çok seviyedir yani. Hank'in çok sağlığı baya fazla. Yani vurur ölmüyor. Ama eleştiri butonuna kötü bir şey oldu, size söyleyeyim. Okula gittim. Okula götürdüm yani. İçine koydum, çantanın en küçük gözüne koydum. Ufak beynimle. Şey oldu işte. Anlasız. Yırtıldı. Yani büzüştü. Büzüştü. Lan niye biz bu atamadık? Ne?
Do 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 do.
Rush.
Tough as nails, hard as a rock.
Ne?
Somebody order a knuckle sandwich? Bubble trouble!
Ben şey Propes'te bir şey geldim diye baktım. Of var ya. Şu Propes on ben bağlanamıyorum ki bir türlü. Bana ya ben nasıl B S Brawl I D'ye bağlanırım da şöyle yaparım yani. Ba bağlanırım da. Size video burada bitirelim. I D'ye bağlanırım da işte. Gelmiyor kod. Neyse.